Hemen aç davayı Doğa. Aç boşanalım.
Oldu. Sonra da Cemre'yi alamazsın diyeceksin.
Demeyeceğim.
Ben sana nasıl inanacağım, nasıl?
Her şeyi sen ayarla. Avukata kadar. Cemre de sende kalacak.
Fatih, şu gereksiz düşmanlığı bırakabilir misin acaba? Yardım etmeye çalışıyorum şurada sana.
İstemiyorum ama Doğa'yla bir sorun yaşıyoruz ve bunu ben halledebilirim.
Kızılcık Şerbeti dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Doğa ve Fatih'in evliliği hiç olmadığı kadar çıkmaza girmiştir. Maalesef bu sefer Doğa Kıvılcım da dahil olmak üzere kimseden destek göremeyecek. Doğa'yı kaybetmek istemeyen Fatih kendini affettirmek için elinden geleni yapmaya başlar. Işıl aldığı nottan sonra etrafındaki herkesten şüphe etmeye başlayacak ve Abdullah ile arasındaki farklar yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başlar. Diğer yandan Nursema'nın bebek isteği Firaz'ı kaçırmaya devam eder. Siz değerli izleyicilerimizin senaryoyu değiştirmesine rağmen ne yazık ki Firaz aldatan taraf olmaktan kurtulamadı. Kızılcık Şerbeti dizimiz hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.